Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. O kadar çok oynamışım ki oyunun dışına geldim. Ama ben biraz oynamıştım. Fırın. Fırında mı nerede benim? Şu taşın yerine koyalım. Demiri, demir, demiri kızartacağız. Nerede şu demir? Hem de yedi taneymiş. Kömür. Pişiyorlar bunlar. Bir dakika, kızıltaş toplamışım ben. Dur, merak etme. <laughs> Böyle bir bak var arkadaşlar. Böyle böyle yapabiliyoruz. Demirleri böyle kolay kolay kasabiliyoruz bu Minecraft'ta. O yüzden böyle şey. Ben biraz şun, ben biraz keseyim ya şunları falan. <laughs> İki tane olmuş ha. Bak, karpuz mu lan? Karpuz. Ya nerede şu el? Şunu elimizden bir atalım. Kes ya. Zaten Allah Allah, karpuz çıktı. Demir de al. Bir daha yemek alacağım. Çok iyi lan karpuz. Lan demirler. Tam bitmiş miler? Pişmişler. Papağan! İlk defa görüyorum lan bunları. Vurdum lan, papağanı öldürmeye çalışacağım. Öldü lan. İçinden de hiçbir şey çıkmadı. Niye? Bu ne lan? Vay! İlk defa görüyorum. Domuz gördünüz mü? Eski gittiğim yerlere vurmak istedim. Lan yüzüme karalık tek yedi lan.
Mor. Arkadaşlar seri, serinin ikinci bölümü gelmek istiyorsan yoruma yazacaksınız. Serinin ikinci bölümü ne olacak söyleyeyim mi arkadaşlar? Serinin ikinci bölümü ne mağarada, mağarada olacak. Bambu. İlk defa görüyorum bu arada bambuyu da. Dur akşam olmuş. Köyden yatak çalmıştım. Arkadaşlar kendi karakterimi göstereyim. Steve normal ama üstümdedir. Bakın Steve. Bir dakika ya, ben şurada kendime demir demirden bir aletler, demirden kendime bir zırh yapabiliyor muyum? Yani dur, ben mal, mal değil. Hemen şuraya demirleri koyalım. Demir set yapabiliyoruz mu? iki, bir, yok. Yapabiliyoruz. Yapamıyoruz. Bir tane lazım bize. O yüzden mağarada, diğer bölümde mağarada olacak. Tabii siz isterseniz eğer yorumları mağara bölümü gelsin yazarsanız olur işte. Onu ben yaparım. Olur. İşte demir toplarım. Ararım mağarada bir şeyler. Aha baban. Bal kabakları. Köye doğru gitmeye çalışıyorum arkadaşlar ben bu arada. At. Buradan doğru gitmiştim. Öldüresim geldi. Dur lan, buradan gitmedim. Şuradan gittim, şu taş tarafı. Döneceğim. Kendime dedim arkadaşlar. Size demedim. Bakın. Gerçekten bunu kestik diye bunu mu? Çuval ne işe yarayacak ya? Çuvalım var zaten benim. Kömür. Kömürleri kasalım.
Uf. Kömürleri kasmamın, kasmamın çeşitli yemek pişiririm veya aman bu kadar kömüre yeter lan. Koş. Oh shit, canım acı. Ya canım acıdı diyorum ya. Canım azaldı. Burası Mağara. Mağara. Ha, değilmiş ya. Mağara ise diğer bölümde burada. Burada devam edecekti. Ne diyor oğlum? Arkadaşlar az önce hani şeyler vardı ya. Bal kabağı. Onları almamın sesi, sebebi yemek çıkmıyor onlarda. Ama envanterimde bir tane vardı. Nasıl çıktım lan ben o ağacın üstüne? Arkadaşlar mağaraya gideceğim. Mağarada şu demiri alıp demir set yapacağım kendime. Yoksa burası mağara değil aslında. Hemen kendime. Hop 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 hop. Yanlış yerde mi? Tamam şuradan anlarım. E doğru yermiş. Ya ne çuvalı ya, benim çuvalım yok. Eski eski hesabımda vardı. Orada da mağarada düşüp kaldım. Ve orada da ne oldu söyleyeyim. Orada gidip şey oldu. Orada da bu sefer hiçbir eşyam yoktu. Dur ya. Tamam aldık. Sudan çıkarak gidelim. Abi Allah belanı versin ya. Onlar!
Of, son anda. Nereden nasıl çıkmıştık lan biz? Videoyu durduruyorum arkadaşlar. Çıkmaya çalışacağım. Sizin için. Çıktım arkadaşlar. Eğer ben görüşürüz demeden video biterse depolamam bitti anlamı. Şu anda köyümü arıyorum. Köyü yatağı nereden aldım derseniz. Köyden çaldım. Çaktırmayın. Hızlandır. Ben niye mallık yapıyorum? Galiba geldik ya. Yerlere geldik ama. Tavuk! Tavuk nasıl lan? Tavuğu görmem lazım. Ana! Oradan gitmeyelim. Hop. Uf, son anda bir. O, o kim lan? Sesler geliyor. Apartmandan. Çocuk sesi. Bu yerde bir, iki, üç tane çocuk var. Arkadaşlar Ömer gelmiş. Ömer'i siz tanıyabilirsiniz ama tabii kendi eski de o ya. Eski kanalında vardı. Ya babanları vurmayacağım ya. Çok tatlı.
Oo. Tank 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 geli tank. Gezerek hem konuşuyoruz. Ben geriye doğru mu gidiyorum? Yönümü kaybettim bence. Yönümü kaybettiysen aman boş ver. Ben zaten bir tane sandık vardı orada. Oradan da set çıktı. Hem de şurada. Şey yapalım, set yapacağım kendim. Nerede şu o? Hem akşam oldu, ben şurada uyuyayım. Oh. Uyandım arkadaşlar. Kendime set yapayım. Hadi ya. Aman. Aldık. Koyduk set. Ama bitti ya. Demirlerim bitti. Yapacak bir şey yok. Yapacak harbiden bir şey yok. Mağara bölümünde belki buluruz ya. Belki buluruz. Oğlum ben garip garip yollara geldim ama. Arkadaşlar yarın Cumhuriyet Bayramı. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Ya ben bir yerlerden gidiyorum da. Hop hop hop. Oo, Sacit Kral. Gemilerden bıktım ya. Hep karşıma çıkıyor. Taşlı olan yerlerde. Buradan yere düşmem. Galiba ben buralardan geldim ya. Nereden geldim? Ben buralardan geldim. Ama oraya giremem. Burası mağara bölümü olabilir. Köyü bulamazsın.
Köy yok arkadaşlar. Kaybettim yolu. Arkadaşlar ma burası ma ya demir zannet. Burası mağaraysa burası mağara bölümü olacak. Mağara ya, evet mağara. Burası mağara bölümü olacak arkadaşlar. Video burada buraya kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere.